Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. 6 ve 7 Temmuz tarihleri arasında temel numeroloji eğitimimiz başlıyor. WhatsApp'tan dileyen arkadaşlarım bilgi alabilirler. Bugünkü şifa çalışmamız his yüklemesi olacak. Huzurlu bir hayat yaşamaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine yüklenmesini ister misiniz? Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için geçerli olacak. Biraz sesim sanki kötü geliyor mu? Kötü geliyorsa kusura bakmayın. Hemen başlayalım. Biraz fazla konuştum. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Işığın rehberliği olarak geliyor. Umut, ilham, içsel bilgelik, aydınlanma. Eşek metaforu olarak duyguların farkında olmayan, her işte düşünmeden atılan, kötü anlayışta olan, fark edemeyen dedi güneş kartıyla beraber. Şimdi ciddi bir aydınlanmanın içerisinde diyebiliriz. Özellikle genel olarak böyle ne istediğini tam olarak bilmeyen biri olabilir aklınızdaki kişi. Yani hayatımda işte şu olsa çok mutlu olurum diyordur ama arka planda aslında onu mutlu edecek şey o duygu ya da o durum değildir. Burada çok kendini tanımayan, kendini fark etmeyen, kendini tanımayan bir enerji olarak geliyor. Ama sistem diyor ki ben orayı şifalandırırım, ben o alanı aydınlatırım dediği bir durumun içerisinde içsel bir bilgelik enerjisi hayatına akmaya başlıyor. Farkındalığının artmaya başladığı bir sürecin içerisine girecek. Şimdi bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bazen güzel olaylarla farkındalığımız artar. Umarım en iyi, en iyi şekilde hep böyle olsun. Ama bazen de sistem güzel olaylarla göstermeye çalışır çalışır. Kişi görmemek adına <laughs> direnir. Görmemek için direnir. Böyle süreçlerde de hani anladığın dilden konuşmak vardır ya. Orada daha net görebilmesi adına bazen böyle negatif gibi görünen durumlarla sınar. Burada da böyle bir enerji var. Evet, bir aydınlanma, bir şifalanma, bazı gerçeklerin ortaya çıkma durumu çok hakim, aktif şu an. Ama bunu şu an tam göremediği için biraz böyle sanki negatif gibi görünen durumlarla yaşayacak olabilir. Umarım burayı anlatabildim. Felaket, dönüş, başarı, mesaj, Pişmanlık, gerçek, durgunlaştı enerji ve ay. Şimdi bir hüzün çöktü açıkçası, önce bunu söyleyeyim. Felaket, dönüş ve pişmanlık. Özellikle biraz önce dediğim gibi tam olarak birçok şeyin farkına varamayan biri olarak geliyor ve aktardığım gibi aslında buradaki enerji biraz daha ders alabilmesi adına ya da bir şeyleri tam görebilmesi, değişip dönüşebilmesi adına negatif bazı şeylerle karşı karşıya kalma ihtimali olduğunu bize gösteriyor. Burayı pek sevmedim açıkçası. Biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde olabilir. Bu illa çok yüksek, umarım öyle olmaz zaten. Maddi ya da manevi sorunlar gibi olmayabilir ama onu yıpratan, onu yoran bir enerji içerisinde olabilir. Çünkü burada uzun süredir aynı şeyin içerisinden geçmek var. Uzun süredir şifalanması gereken bir alanın görülmemesi durumu var ve buradaki o yüksek enerjiyle özellikle bu süreçte o pişmanlık görememek, iyileşememek, bu döngüyü kırmamakla ilgili diyebiliriz. Genel olarak biraz sıkıntılı bir süreçte. Başarı, mesaj ve gerçek. Bazı haberler olacak olabilir. Bakın burada da gerçek kartında da. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda kendi içindeki gücün farkına varmaktır, iyileşmektir, dengeye gelmektir, kendini tanımaktır genel manada. Burada alacağı haberlerle beraber maddi manevi bazı sorunlar yaşayacak olabilir ya da almış olduğu bazı haberlerle bunu yaşamış olabilir. Dengeye gelmeye çalıştığı bir süreçte sanki burada hedefi çok böyle başarı, statü gibi bir şey olabilir ama aradığını bulamamış olabilir aklınızdaki kişi. Ve bunun bir hayal kırıklığı ya da üzüntüsünü yaşıyor olabilir. Pişmanlık, gerçek ve ay kartı, bilinçaltı korkuları çok yüksek diyebiliriz. Geldiği gibi zaten eşek metaforunda gerçekleri göremeyen bir enerji içerisinde. Burada dengeye gelemediği, tam olarak işte korkularıyla yüzleşmediği için ciddi bir pişmanlık içinde olacak. Buraya bir kart daha alacağım. Çöl. Öyle bir enerji ki burada çok ciddi şekilde dengesi bozuluyor olabilir. Hani de, çölde genel olarak hani şey vardır ya, sıcaklık farkları ile ilgili işte gündüz çok çok sıcak olur, gece de çok soğuk bir enerji olur. Yani en fazla sıcaklık, yanlış hatırlamıyorumdur umarım, <laughs> sıcaklık farkının olduğu yerlerdir çöller. Gündüz ve gece olarak sıcaklık farkına bakıldığında. Yani buradaki enerji, buradaki gelen mesajı şöyle okuyabiliriz. Aslında bir anda böyle çok mutluymuş gibi olurken bir anda mutsuzluğun dibine vuran, duygularını kontrol edemeyen, belki çok hızlı öfkelenen, çok hızlı kararlar alarak daha sonra pişmanlık içerisinde olan biri olabilir. Genel olarak hayatında bir denge yok. Yani hayatının birçok alanında bununla karşı karşıya kalıyor olabilir. Duygularını yönetemeyen, hayatını yönetemeyen, biri olarak geliyor. Bu tabii ki her zaman aynı şekilde ya da herkes için aynı enerjide olmaz. İşte bazıları iş hayatını çok güzel yönetiyor ama bazıları özel hayat, yani iş hayatını yönetirken özel hayatını yönetemez ya da işte özel hayatını yönetirken ya da yönetiyormuş gibi görünüyorken iş hayatında ciddi sorunlar yaşar. Burada birazcık bu var diyebiliriz ama genel enerjide şu anın enerjisinde daha çok hem özel hayatı yönetemeyen hem de iş hayatını yönetemeyen biri olarak geliyor. Çok karamsar konuştum ama böyle geldi enerji. Bunu da söyleme şeyi, şimdi buradaki enerji hüzün. Çok büyük bir yorgunluk var. Yani ruhsal bir yorgunluk durumu var. Hani tükenmişlik deniliyor ya, böyle bir durumun içerisinde. İşte bu süreçte en kötü olabilecek şey şudur. Karşınızdaki kişi bunu yansıtmayan, dışarıya bunu ya da bu tarz duygularını göstermeyen biri ise, bu tarz duyguları göstermenin zayıflık olduğunu düşünen biri ise bunların hepsini içinde yaşıyor demektir. Bunların hepsini içinde yaşıyor olmak demektir. İşte o yükün kat kat fazlasını üzerine almaktır. Devam edelim. Şimdi özel hayatın, iş hayatında, sizin ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir buna bakalım. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer para konuları daha çok böyle ön planda. Genel manada baktığımızda şimdi aklınızdaki kişinin genel enerjilerinde daha böyle tutkuyla yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Aslında sistemin ona çok ciddi şekilde destek ve fırsatlarının olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Her zaman emin olun, hani hep diyoruz ya, hep bir karanlığın ya da negatif gibi görünen şeyin ardında güzellik vardır diye. Bazen sıkıntılı bir sürecin içerisine girirsiniz iş hayatınızda. İşte başka alternatifler ararsanız ya da yani iş değişikliği olabilir, işin içerisinde farklı bir gelir elde etme durumu olabilir vesaire vesaire. Şimdi oradaki o sıkıntılı durum sizi farklı bir arayışa yönlendirir ve o arayışta aslında diğer konumunuzdan ya da diğer kazancınızdan diyelim daha da çok kazanç getirebilecek, daha da böyle rahat bir şekilde kazanç elde edebileceğiniz kapılar açabilir. Burada biraz da böyle bir şey var. Hani her zorluğun içerisinde bir kolaylık vardır. Burada da o enerji var. Aslında sistem ona destek oluyor ve kendinden yaşça büyük bir kişi olabilir. Ona yol gösterecek olabilir. Maddi konularda destek olacak olabilir. Maddi bir destekte bulunacak olabilir. Akıl verecek olabilir. Bak bu işi şöyle yaparsan ya da şöyle davranırsan çok daha iyi olacak diyecek olabilir. Bu alanın toparlanma enerjisi çok yüksek. Sadece bunu görebilirse. Çünkü bu kadar karamsarlık ve yorgun enerjinin içerisinde bunları göremeyebilir ya da görse de uygulamak istemeyebilir. İşte Buradaki enerji ya da kişilerin hayatındaki farklılık, hani diyoruz ya hep kolektif bir açılım yapıyoruz. İşte ortak enerji bu ama bazıları örneğin alacak, bunu değerlendirecek, bazıları değerlendirmeyecek, bazıları yok sayacak. İşte fark burada oluşacak. O özgür irade dediğimiz enerji ya da durum diyelim, özgür enerji dediğimiz şey, oradaki o enerjide verdiğiniz karar, durumda verdiğiniz karara göre değişiklik gösterecek. Karşınızdaki kişinin yani aklınızdaki kişinin. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde bazı hızlı haberleşmeler, hızlı gelişmeler olabilir. Kendini çok fazla ifade edemeyen biri olabilir genel manada aklınızdaki kişi. Ve biraz böyle dağınık biri olabilir. Nasıl dağınık? Zihinsel olarak çok dağınık olabilir. Böyle kendini nasıl aktaralım bunu? Konsantre olamıyor olabilir. Çok fazla dikkati dağılan bir yapıda biri olabilir. Tek bir şeye konsantre olmakta zorlanan biri olabilir genel manada. Bu çok fazla akıyor. Yani şu an genel olarak böyle olmasa bile şu anki enerjisinde bu çok fazla diyebiliriz. Şimdi buradaki enerjide aslında bir şeyleri toparlama isteği var. Yeni bir başlangıç yapma isteği var sizinle. Sıkıntıda giden durumlar varsa o sıkıntılı durumları düzeltme isteği olabilir. İlişki bittiyse tekrar başlanması adına bir istek olabilir. Burada bir kart alalım. Buradaki motivasyon ne? Buna bakalım. Önemli çünkü. Sizin yanınızda kendini daha güçlü hissediyor olabilir. Burada çok fazla güven veren bir enerjiniz olabilir. Ona güç veren, onu dengeleyen ve sizin yanınızdayken kendini çok daha değerli hisseden biri olabilir. Genel manada güzel bir enerji. Ruhsal olarak da dengeye gelmekten, şifalanmaktan, kendini kontrol etmekten, içindeki o gücün farkına varıp onu kontrol etmekten bahseder. Şimdi buradaki enerji biraz önce de dedim ya, çok fazla inişleri çıkışları olan biri, duyguları işte çok hızlı parlayan, çok hızlı sinirlenen ya da hemen işte siniri geçen biri olabilir. İşte buradaki o dengeyi siz enerjisel olarak ona sunuyor, sağlıyor olabilirsiniz. Şimdi aile hayatında neler olabilir dediğimizde burada ciddi şekilde ikilemleri ve şüphelerin olduğu bir sürecin içerisinden geçiyor aslında aile içerisinde. Bir kadın diyebiliriz daha çok aslında. Açık konuşmayla problemleri çözme isteği içerisinde olabilir. Bir kadınla ciddi şekilde sıkıntılar yaşıyor olabilir ve işte evlilik varsa eş olarak da alabilirsiniz burayı. İşte abla olabilir, kardeş olabilir, anne olabilir. Şimdi burada dediğim dedik aslında sadece kendi bildiğini okuyan bir enerji var diyebiliriz. Bu durum biraz sıkıntılı bir süreç ortaya çıkarıyor gibi görünüyor. Aslında aklınızdaki kişi genel olarak birçok şeyi yapabilecek güçlü olduğunun farkında. Ama Bu kişiyle arasındaki o ikilem, karar verememe, şüphe durumu, ne yapacağını bilememe durumu onu ciddi şekilde zorluyor. Çünkü buradaki enerji aslında der ki kılıç ikilisi, karar vermek için aklını kullanmaya ya da şöyle söyleyeyim, aklını kullanmak demeyelim de karar vermek için görmeye ihtiyacın yok. Çünkü senin sezgilerin, senin kalbin sana en doğrusunu söyler. Kendine güveni olmayan biri, daha çok böyle maddesel tarafa yönelmiş biri, manevi tarafı biraz yok saymış biri olabilir. İşte bu tarz manevi şeyleri çok böyle alaya alan, dalga geçen yapıda bir enerji olabilir. Biraz bunun da kendi hayatında yansımalarını görüyor olabilir aklınızdaki kişi. Çünkü burada sanki yok saydıkça, yani yok saydığımız her şey daha çok büyür ya, yok saydıkça bu alanı görebilmesi adına sistemde onu o tarafa doğru yönlendiriyor diyebiliriz. Hayatında ciddi bir süreç olabilir. Çok zorlandığı bir sürecin içerisinde olabilir. Lütfen insanların dışarıdan göründüğü halleriyle onları yargılamayın ya da yorumlamayın. Yani yargılamayı hiç yapmayın zaten ama bunu şunun için söylüyorum. Birçok kişi çevresindeki insanların gülüyor olmasını, işte hayatlarını öyle ya da böyle devam ediyor olmasını, işe gidip geliyor olmasını ya da işte herhangi bir arkadaşlarıyla görüşüp görüşmemesini görüp işte aa evet mutlu, hayatında her şey çok güzel gidiyor gibi bir değerlendirmede bulunuyor. Bunu bilemezsiniz. İnsanların nasıl bir ruh hali içerisinde olduğunu, kendi işlerinde ne yaşadıklarını, neyin sınavını verdiklerini bilemezsiniz. O yüzden hem negatif manada olan bir durum için söylüyorum yani bunu. Yani o yargılama, işte hayat sana güzel, işte bilmem neler böyle ya da işte onun çok iyi olduğunu, çok mutlu olduğunu, belki sizinle sorun yaşıyor ama siz diyorsunuz ki bak bu kadar sorunun içerisinde ben hayatıma bakamıyorum ama işte o keyif alıyor hayattan vesaire diyor olabilirsiniz ama içte insanların ne yaşadığını bilemezsiniz. Hangi duyguları barındırdıklarını, neyin sınavını verdiklerini bilemezsiniz. O yüzden lütfen hayatın içerisinde sadece kendinize odaklanın. Bunu bencillik gibi hani şey sadece kendiniz kendiniz bundan bahsetmiyorum ama insanların hayatları ile ilgili yorum yapmayın, dedikodu yapmayın, değerlendirmeler de yapmayın. Bırakın kimin neyin sınavını verdiğini bilemezsiniz. Söyleyeceğiniz bir cümle karşınızdaki kişinin çok çok zorlanarak oluşturmaya çalıştığı o pozitifliği yerle bir edebilir. İnandığı bir şeyi yok edebilir. Vesaire bir sürü şey söyleyebiliriz. O yüzden lütfen ağzınızdan güzel şeyler çıkmayacaksa, <laughs> çok net bunu söyleyebilirim. Ağzınızdan güzel şeyler çıkmayacaksa konuşmayın. Yani çevrenizdeki insanlara güzel, pozitif bir şey söylemeyecekseniz çıkmasın ağzınızdan bir şey. Bırakın herkes kendi bildiği aklıyla devam etsin.
Ya da şunu yapıyorsanız eğer, biraz bu var sanırım bugünkü enerjide, iyi bir şey söylüyormuş gibi görünüp aslında arka planda eleştiriler. Şey gibi düşünebilirsiniz, işte biri fikrini soruyor, işte diyelim ki bir kıyafet nasıl oldu? Aa, çok güzel olmuş. Ya aslında saçını toplasa mıydın daha mı güzel olurdu? Şimdi bu aslında orada ilk söylediğiniz şeyin birçoğunu yerle bir eden bir şey. Yani bu şey değil, tamam polyanacılık oynayalım, şey yapalım gibi değil ama dikkat etmekte fayda var yani, öyle söyleyeyim. Çok fazla olan bir enerji olarak akıyor ve bunu en çok da şunun için söyleyebilirim. Hani diyebilirsiniz ki ben söylemek istiyorum bilmem ne. Yani söyleyip söylememek herkesin kendi şeyi zaten ama bilerek ya da bilmeyerek kendi hayatınızda da negatiflikleri çekebilirsiniz. Sürekli söylüyorum. Yani sürekli de söyleyeceğim. Birini yargıladığınızda aslında sisteme verdiğiniz mesaj şudur. Ben ondan daha iyi yaparım. O iş öyle yapılmaz. Hadi bana ver. Ver bana onu. Aynı derdi bana ver. Aynı sıkıntıyı bana ver. Bak ben onu nasıl çözeceğim demek o. Siz evrene bunun siparişini veriyorsunuz. Neden? Güzelliklerin siparişini verin. Hayatıma bolluğu, bereketi, aşkı, huzuru, sevgiyi davet ediyorum deyin. Neden yük sipariş edesiniz ki kendinize? Ya da birinin dedikodusunu yaptığınızda, onun üzerindeki ya da beddua ettiğinizde, onun üzerindeki tüm negatif enerji ya da negatif enerjileri kendi üzerinize alıyorsunuz. Hem onu arındırıyorsunuz hem de kendi üzerinize negatiflik alıyorsunuz. Ama başkalarının negatifliğini arındırabilirsiniz. Bu güzel diyebileceğimiz yani genel manada bir şey. Ama niye üstünüze negatif şeyler alasınız ki? O yüzden lütfen bırakın kim ne yaşıyorsa yaşasın. Kendi hayatınızın içerisinde değerlendirmeler yaparken de tanıklık olarak değerlendirme yapın. Yani biriyle ilgili bir şey yaşadığınızda ya da bir şeye şahitlik ettiğinizde benim bu durumla ilgili neyi görmem gerekiyor? Aynısı sizde olmak zorunda değil ama görmeniz gereken bir şey olabilir. Onun yaşadığı olay çok farklı olabilir. Sizin o gözleminizde kendi hayatınızla ilgili çok farklı bir şeyi görecek, bilecek ya da fark edecek olabilirsiniz. Lütfen bu tarz yaşadığınız olaylara odaklı gidin. Şu dilimizi <laughs> tutabilmek, özellikle de hava grubuna çok söylüyorum bunu. Daha önce de söylemişimdir belki. Hava grubu ağzından çıkan şeylerle sınanır. Kova, ikizler, terazi. Daha çok sizin de dikkat etmeniz, yani her burcun tabii ki dikkat etmesi gerekir ama kova, ikizler ya da terazi burçlarına sahip olan kişiler ya da ağırlıklı hava grubu olan haritasında kişiler çok fazla düşünce geçtiği için zihinlerinden, işte çok fazla konuşma <laughs> eğiliminde oldukları için hayatlarında genellikle söyledikleriyle sınanırlar. Bir dönüp bakın, Güneş ikizler olarak söylüyorum. Ay burcum kova, işte yükselenim aslan, biraz aslandan kurtarıyorum <laughs> kendime göre. Ama şimdi hayatım genel olarak baktığımda farkındalık seviyesine ulaşana kadar, bir şeyleri tam olarak görene kadar o Yaşadığım süreçlerde aslında ağzımdan çıkan birçok şeyin hem pozitif hem negatif şekilde söylediğim, düşündüğüm şeylerin neredeyse hepsini yaşamışımdır. O yüzden artık mesela bir şey olduğunda işte bunu istemiyor musun örneğin dediklerinde diyorum ki hayat bu, hayatıma da gelebilir böyle şeyler, yapabilirim, yaşayabilirim, istemiyorum demiyorum, olsun da demiyorum, akışta göreceğiz diyorum. Çünkü bu öyle bir şey ki yani her konu için olabilir, pozitif bir şey için de negatif bir şey için de söylenebilir bu. Çünkü orada ağzınızdan çıkan bir şey, işte bir şey oldu diyelim, yok ben istemiyorum Allah korusun. Mesela bunu çok söyleriz ya, işte Allah korusun, işte yani Allah korusun da sen ağzından onu çıkarıyorsun mesela. Ben ondan korkuyorum diyorsun. O olmasın hayatımda diyorsun. Ol diyorsun ona aslında orada. Gibi, neyse çok uzatmayayım. Yani özellikle hava grubuysanız eğer kendi hayatınıza baktığınızda genellikle böyle ağzınızdan çıkan şeylerle sınandığınızı görürsünüz. Hepimiz için, herkes için geçerli bu. Ama bu burçlar daha çok düşünen, konuşan, iletişimi yüksek kişiler olduğu için daha da çok oluyor. O yüzden lütfen ağzınızdan güzel kelimeler çıkmayacaksa <laughs> konuşmamayı tercih edin. Başkalarının hayatıyla ilgili yorum yapmayın. Eleştiri dediğimiz şey yapıcı olan bir şeydir. İnsanların hayatına bir şey katar. Orada gördüğü, görmesi gereken şeyi görüp ilerlemesini sağlayacak bir şeydir. Ama onda da üslup denilen şey o kadar kıymetlidir ki bir şeyi öyle bir söylersiniz ki belki çok sıkıntılı bir şey, kötü bir şey gibi görünen ya da altta sıkıntılı bir şeydir, öyle diyelim. Ama o kadar tatlı dille anlatırsınız ki onu. Karşınızdaki kişi de kırılmaz. Alması gerekeni de alır. Herkes memnun bir şekilde devam eder. Ama o kadar güzel bir şeyi de öyle bir üslupla anlatmak vardır ki yerin dibine sokarsınız her şeyi. O yüzden lütfen ağzımızdan çıkan şeylere dikkat edelim. Bugün bunu bu kadar çok üsteliyorsam, bu enerji akıyorsa farkında olmadan hayatımızda bunu çok fazla yaşıyor olabiliriz. Çok konuşuyor, çok eleştiriyor olabiliriz. Eleştirilerimizle farkında olmadan insanları kırıyor olabiliriz. Ve hayatımızda da bu durumlarda negatif şekilde geliyor olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Hata, anahtar, dönüş, barış, aşıklar, mühür ve ölçülülük geldi. Köpek metaforu olarak geliyorsunuz. Sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Hemen bakalım. Sadakatin simgesidir. Köpek dosta gül, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarının sadakattir dedi. İletişimin kapısı açık iletişim, anlaşma ve ifade. Daha çok güven ve sadakat konularının ön planda olduğu bir günün içerisinde olacaksınız. Kupa güvenilir ilişkiler kurmak, mutlu olmak, mutlu bir aile yuva kurmak tam bahseder bize. Şimdi genel olarak burada sadakat, aile ve yuva olmakla ilgili farkındalığınızın arttığı bir sürecin içerisine girecek olabilirsiniz. Bazı şeyleri daha net anlayacak olabilirsiniz. Gelen mesajları daha açık bir şekilde alacak olabilirsiniz.
Hata, anahtar, dönüş, barış, aşklar, mühür ve ölçülülük geldi. Ana konu evlilik. Yani bunu çok net söyleyeyim. Evlilik ve aile ya da öyle söyleyelim. Bakın çok çok net bir şekilde başka konularmış gibi görünüyor olabilir ama özdeki duygu aile olmak, güvenilir beraberlikler kurmak ve sadakat. Bunlarla ilgili negatif inançların hayatınıza yansımasını yaşıyor ya da görüyor olabilirsiniz. Hata, anahtar ve aşıklar kartı. Şimdi bu noktada bazı hatalar ya da bazı kendinize göre tırnak içinde günahlar işlemiş olabilirsiniz. Kendinize göre yanlışlar yapmış olabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde olabilirsiniz. Ama burada birazcık şey var. Özellikle şunu söyleyeyim. Üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer, bir taraftan kendinizi eleştiriyorsanız, yani şunu diyorsanız, burada olmamalıyım. Bunun içerisinde bulunmamam gerekiyor. Burası benim olmamam gereken bir alan. Belki zihniniz diyor, belki ruhunuz diyor, belki huzursuzluk olarak size yansıyor bu durum. Özellikle böyle bir durumun içerisindeyseniz ve ama yapabilecek bir şeyim yok, ben seviyorum, ben buradan gidemiyorum diyorsanız aslında diyor ki anahtar sizde. Burayı gerçekten hata olarak görüyorsan ki gerçekten şöyle söyleyeyim, fazla gerçekten dedik ama bir şeyi hata olarak adlandırıyorsanız ve hata olsun ya da olmasın bakın, siz onu hata olarak adlandırıyorsanız ve o alanda kalmaya devam ediyorsanız o alanda negatif durumların artması çok çok muhtemel. O yüzden buraya dikkat edin lütfen. Kendinize göre yanlış olduğunu düşündüğünüz, hatalı olduğunu düşündüğünüz bir şeyin içerisindeyseniz diğer insanlar böyle adlandırmasa bile bunları yaşarsınız. Daha negatifini yaşarsınız. Dikkat edin. Özellikle dediğim gibi üçlü bir durumun içerisindeyseniz ve orada olmamalıyım, burada olmamalıyım diyorsanız eğer buraya çok çok dikkat edin. Çünkü sistem diyor ki sen kendini kandırıyorsun zincirler ayağında olduğu için ya da sevdiğini zannettiğin için sen buradasın ama aslında o zincirden de kurtulabilirsin ya da sevgi dediğin şey seni zincirlerle bir yere bağlamak değildir diyor diyebilirim. Dönüş, barış ve mühür kartı. Artık buradaki o sürekli yaşadığınız durumlardan siz de arınmalısınız. Yani bitiremediğiniz, affedemediğiniz, özgürleşemediğiniz birileri var hayatınızda. Ve bu kişiler sizin hayatınıza enerji olarak akmaya devam ediyor. İşte örnek veriyorum, biri sizi aldatmıştır. Onun yaşattığı o durumdan beri ya da o durumla beraber sürekli ona öfkeyle enerji göndermeye devam ediyorsunuzdur. Ya da işte daha önce birçok kez aldatılmışsınızdır, şu anda da aldatılıyorsunuzdur ya da aldatıyorsunuzdur, tabii her şey olabilir. Burada artık diyor ki buradaki o en başta, en kökte belki annen, belki babanla ilgili bir şey ya da farklı bir durum var ama bunu görmen gerekiyor. Yani artık bu döngüyü sen bitirmelisin. Burada içsel savaşını bırakıp o barışı sağlamalısın ki bu alan rahatlasın.
Çünkü bu alan senin o barış sağlayamadığın, bu sürekli aynı döngüden geçtiğin durum senin evlilik ya da resmiyetle ilgili durumlarını çok ciddi şekilde etkiliyor. Ölçülülük, aşıklar ve mühür kartı dengeye gelmeniz gerektiğiyle ilgili çok net bir mesaj var. Özellikle işte ben aşığım, aşık olunca her şeyi yapıyorum, işte kendimi unutuyorum. Kendinizi unutuyorsanız orada bir durun zaten. Bir ilişki içerisinde insan kendini unutmaz. Bir ilişki içerisinde hani ben de söylüyorum ara ara, bu aralar daha da dikkat etmeye çalışıyorum ama işte tam olmak. Tam olmak diye bir şey yok. Yani işte onunla tam hissediyorum kendimi. Hayır, biriyle kendinizi tam hissetme gibi bir şeyiniz hissediyor olabilirsiniz tabii ki ama burada bir sıkıntı vardır. Yani orada görmeniz gereken başka bir şey vardır. İlahi yasalar der ki 1 artı 1 eşittir 1. Hayatınıza aldığınız kişi size katkı sağlar. Siz de hayatınıza aldığınız kişiye katkı sağlamalısınız. Ama bizler yarım değiliz ki yanımıza biri geldiğinde tam olalım. İlla insanların hayatında birileri olmak zorunda değil. Çok net. İnsanların hayatında illa birileri olmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluk hissediliyorsa eğer, emin olun orada zaten ihtiyaç duyulan şey gerçek bir ilişki yaşamak değildir. Herhangi birinin varlığıdır. O yüzden kendinizde de böyle bir şey varsa kendiniz için de dikkat edin. Karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişinin de hayatında sürekli böyle bir durum varsa oraya da dikkat edin derim. Şimdi buradaki enerjide artık dengeye gelmek gerektiğiyle ilgili çok net bir şey var. Burada artık kendini negatif bir şeyin içerisinde olmak zorunda hissetmemelisin. İşte sen yarım değilsin, tamamlanmaya ihtiyacın yok. Ya da bir ilişki için kendinden vazgeçmek zorunda değilsin. Kendine göre doğrularından, yanlışlarından vazgeçmek zorunda değilsin. Buradaki söylemek istediğim şey şu değil. İlişkinin içerisinde hiçbir çabada bulunmayın. İnsanlar neyse odur, böyle işte bildiğinizi okuyun gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Bir ilişkinin içerisine girdiğinizde oradan bir şeyler alırsınız, o sizden bir şeyler alır, beraber büyürsünüz, beraber gelişirsiniz. Böyle olması gerekir. Zaten böyle olmadığında o ilişki yürümez. Ama şimdi bu noktada işte ben vermeliyim, sürekli bir şeyler yapmalıyım dediğinizde ya da kendinizi unuttuğunuzda, merkezinizden çıktığınız noktada değersizlik, yetersizlik, bir sürü duyguyla karşı karşıya kalırsınız. O yüzden lütfen merkezde kendinizi her zaman tutun. Sürekli vermeliyim, çabalamalıyım vesaire gibi duygulardan arının lütfen. Bugün de çok konuştum. <laughs> His yüklemesi için yorumlara evet ya da izin veriyorum diyebilirsiniz. Birçok kalıp olabilir. Mesela şu çok fazla aktı, söyleyeyim söylemeyeyim dedim ama fedakarlık, yani dişil enerjinin düşük olmasıyla ilgili de olabilir bu durum ya da işte atalarınızda çok fazla fedakarlık yapmış kadınlar ya da erkekler vardır. O yüzden fedakarlık yapmak zorundayım. Fedakarlık yaparsam görülürüm, kabul edilirim, sevilirim gibi gibi bir sürü inancınız olabilir. Hayır, bolluğu, bereketi, aşkı, huzuru çekmeye izinlisiniz.
Her şeyi bolca yaşayabilirsiniz. Bunun için fedakarlık yapmak zorunda değilsiniz. Varoluşunuz yeter. Kendinize bunu söyleyin. Varoluşu yeter. Şu anki halimle her türlü güzelliğe layığım diyebilirsiniz örneğin. Günün peri kartı iyileştirme geldi. Şimdi şifa verme veya alma zamanı. Herkesin başkalarını iyileştirmek için doğal bir yeteneği vardır. Evet, senin bile dedi. Şifayı almaya izinliyim diyebilirsiniz. Yarınki çalışmamızda his yüklememiz şifayı almaya izinliyimdi. Ama şimdiden <laughs> yarınki açılımı dinlerseniz oradan da şifayı almaya izinliyim hissini yükletebilirsiniz. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için huzurlu bir hayat yaşamaya izinliyim hissinin yüklenmesi sağlanacak. Bugün de çok konuştum. Oradan buradan çok konuştum. Affola. <laughs> Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.